Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü Varsaklar Derneği'ni ziyaret etti. Başkan Sözlü, Sarıçam ve bölge insanına kalıcı temel ihtiyaçları karşılamaya yönelik hizmetler vereceklerini ifade etti.
Çok şükür çalışıyoruz. Saimbeyli'de, Feke'de, Tufanbeyli'de. Her tarafta varız.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü, Varsaklar Derneği Başkanı Yusuf Umut'u ziyaret etti. Dernek binasında verilen kahvaltıya katıldı. Varsaklar Derneği yöneticilerinin ve üyelerinin kendilerine verdiği gönülden desteğin farkında olduklarını belirten Başkan Sözlü, çıkar gözetmeden bizi destekledi ve destekliyor. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu samimi derneğin 2015 yılında memleketimize, Sarıçam'a hizmet olarak yansıyacağını hep beraber göreceğiz diye konuştu.
Kendine kendine yeter hale getirmesi, insanlarımızın doğduğu topraklarda doyması, orada mutlu olması, aradıklarını bulabilir halde yaşamaları bizim boynumuzun borcu.
Hizmetin niceliğini ve niteliğini artıracaklarını ifade eden Başkan Sözlü, bu dönem siyasi metoduna hayran olduğum Bilal Uludağ kardeşimiz Sarıçam'ın sorularının çözülmesinin önünü açmıştır. Sarıçam'da bu dernekte kendimizi daima evimizde hissettik diye konuştu.